Neyin var? Korkuyor musun? Örgütün hainlere yaptığını görün. Nasıl cezalandırdığını izleyin. Ha?
Çabuk bir yere saklanın, acele edin!
Seni hain, beni tuzağa düşürdün.
Bırak beni, polisler geliyor.
Şimdi neler olduğunu açıkla bakalım.
Peşimize düşmediklerinden emin olalım.
Seni gönderen kimdi? Çabuk beni ona götür.
Seni bekliyor.
Nerede?
Yakalanmazsak seni oraya götürürüm.
Hadi çabuk, sen önden git. Peşinden geleceğim.
Casus da olabilirdin. Bundan emin olmalıydık.
Boş bir tabancayla mı?
Diyelim ki casussun. Söyle bakalım içimize nasıl sızarsın? Örgüt hapishanede seninle bağlantı kurar. Sen de davamıza katılacağını söylersin ve polisler kaçmana göz yumar.
Arkamdan ateş ederek mi?
Pekala, ayarlanabilir. Kaçarsın. Hapishanedeki dostların sana verdiği adrese gidersin ve benim yerimi ortaya çıkarırsın.
Peki ama sen kimsin?
Benim adım Cafer. Lahadi Cafer. Bize katılabilmek için önce kendini ispatlamalıydın. Senden kahveciyi öldürmeni istesem bir Cezayirli olduğundan muhbirlik etmesine rağmen polisler bunu yapmana göz yumabilirdi. Anlıyor musun Ali? Ben de casus olup olmadığını asla anlayamazdım. İşte bu yüzden polise ateş etmeni istedim. Fransızlar böyle bir şeye asla izin vermezdi. Onlardan biri olsaydın gerçek ortaya çıkacaktı. Çünkü o polisi öldürmeyecektin.
Ama öldürmedim zaten.
Evet, onu öldürmedin ama tetiği çektin. Önemli olan da buydu.
Neredeyse yakalanacaktım ama.
Ha, hadi abartma. Hem biz sana ne dedik? Polisi sırtından vurman gerekiyordu.
Bunu yapamazdım.
Hala anlamıyorsun değil mi?
Anlamamı istiyorsan biraz açıkla o zaman.
Henüz ortaya çıkmaya hazır değiliz Ali. Önce iyice örgütlenmemiz gerekiyor. Saklanacak güvenli yerler bulmalıyız. Vakti gelince onlara yüzümüzü göstereceğiz. Hareketimiz güçleniyor ama henüz bir düzen tutturamadık. Aramızda çok sayıda ayyaş, fahişe ve esrarkeş var, anlıyor musun? Bunlar çok konuşan, bizi üç kuruşa satabilecek olan insanlar. İşimize yaramayacak olanları ortadan kaldırmalıyız. Önce kendi evimizi temizlemek zorundayız. Ülkeyi temizlemek bir sonraki aşama. Ancak kendimizden emin olursak düşmanı alt edebiliriz. Anladın mı Ali?
Nisan bin dokuz yüz elli altı.
Ulusal Kurtuluş Cephesi yirmi dört numaralı bildiri. Cezayir halkı. Sömürge yönetimi halkımızın sefaletinden ve köleliğinden sorumlu olmakla kalmıyor, ayrıca kız ve erkek kardeşlerimizin yozlaşması, şerefini kaybetmesi ve kimliğini unutması için çaba sarf ediyor.
Defol git, pis sarhoş. Rahat bırak bizi. Defol, defol git buradan.
Ulusal Kurtuluş Cephesi bu beladan kurtulmak için harekete geçmeye hazır ve halkı topyekun direnişe çağırıyor. Çünkü bağımsızlığı kazanmanın ilk ve en temel şartı bu. Bugünden itibaren Ulusal Kurtuluş Cephesi yetkilileri Cezayir halkının fiziki ve ahlaki sağlık sorumluluğunu üstlenmiş ve şu kararları almıştır. Yasak bir. Her türlü uyuşturucu ve alkollü içeceğin satış ve kullanımı. Yasak iki. Fahişelik ve kadın pazarlama. Karşı gelenler ikaz edilecek, ısrar edenlerse ölümle cezalandırılacaktır.
Defolun, gidin. Defolun, defolun dedim size. Defolun. Ah, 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 ah. Defolun. Alçaklar. Defolun dedim size. Defolun. Ah, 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 ah. Durun. Ah, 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 ah.
Uyuşturucu yasak, bilmiyor musun?
Neden?
Bir daha içme. Hasan el Biridi'yi gördün mü? Hasan el Biridi'yi gördün mü? Onu aradığımı söylersin. Hasan'ı gördün mü?
Hayır.
Hasan el Biridi'yi gördün mü? Görürsen aradığımı söyle.
Ali, nereden geliyorsun canım?
Hasan el Biridi burada mı?
Hayır, bu sabah gitti erkenden. Bir şeye mi ihtiyacın var?
Onu arıyorum. Görürsen söyle, ona ihtiyacım var.
Ali, nasılsın?
Kıpırdama. Ellerini oynatma.
Sakin ol Ali, derdin ne?
Sana kıpırdama dedim.
Silahım yok. Neden korkuyorsun?
Sadece Rabbimden.
Derdin ne senin? Seni ben büyüttüm. Biz arkadaşız, unuttun mu? Biz arkadaşız.
Kıpırdama.
Ne oldu Ali, derdin ne senin?
Sen ölüme mahkum edildin.
Aha! <laughs> Demek dostlarım ve sen beni ölüme mahkum ettiniz. Ve cezamı sen keseceksin. <laughs> Sana ne kadar ödediler?
Bir tek kurtuluşun olabilir. Daha önce iki kez uyarıldın. Artık bir karar vereceksin.
Neye? Neye karar vermem gerekiyor?
Ulusal Kurtuluş Cephesi'ne katıl.
Bu iş yeterince uzadı. Saldırın!
Sakin olun. Onun haline bakın. Bundan sonra Kasbah'ta işler değişecek. Ondan ders alın ve gördüklerinizi herkese anlatın. Hadi kaybolun. Acele edin. Burayı tamamen temizleyeceğiz.
on Haziran bin dokuz yüz elli altı.
Sen dışarıda kal ve gözetle. Selamın aleyküm. Merhaba, nasılsınız? Merhaba. Nasılsınız efendim?
İyiyim, sağ ol.
Heh. Dua edelim. Yüce Rabbim, sen mücahitleri ve senin yolunda mücadele edenlerin hepsini koru. Amin.
Amin.
Oturun, oturun. Heh. Formaliteleri geçeceğiz. Bunun nedenini hepiniz biliyorsunuz. Hmm. Allah'ın izniyle bir gün bu düğünlerin hepsi ulu orta yapılacak. Lütfen unutmayın, sömürgeciliğe karşı bir savaştayız. Ülkemiz yüz otuz seneden bu yana çok güçlü bir ordunun işgali altında bulunuyor. İşte bu yüzden Ulusal Kurtuluş Cephesi, Cezayir halkının medeni hukukunu korumak amacıyla bazı düzenlemeler yapmak zorunda kaldı. Bu evlilikle birlikte bir ödevi yerine getireceksiniz. Bu bir savaş eylemidir. Ve şimdi Mahmut'la Fatiha. Gelinle damat yaklaşsın lütfen.
Burayı imzalayın. Allah mesut etsin. Sen de imzala. Güzel. Her şey gönlünüzce olsun. Allah harama sevk etmesin. Buyurun, buyurun.
yirmi Haziran bin dokuz yüz elli altı, on otuz iki. on bir kırk.
Buraya gelin bakayım. Neyiniz var sizin? Biraz sakin olun. Sakinleşin. Hepiniz içeri. Baksana Antoine.
Emredin.
Şunları komiserin yanına götürüver.
Gelin.
Aman tanrım.
Saat on beş otuz. Saat on altı on beş.
Evet efendim. Ama arama emrini çıkaramamışlar. İsti Caddesi mi? Bir noktaya kadar takip etmiş, sonra izlerini kaybetmişler. Evet efendim, evet. Ama orası sizin bölgenizde. Hayır hayır, bu sorumlulukları yok etmez elbette. Marengo Caddesi'nde mi? Birkaç şüpheli var. Hayır. Ama savcılık önce resmi bir talep bekliyor. Evet, evet efendim, evet efendim. E, yeterli adamım yok ki. Anlıyorum, evet. Ama eğer siz... E, valilik yapamaz ki. Ama siz acaba diyorum yani siz... Peki, tamam. E iyi o zaman, hepimizi katletsinler. Neyse. Saat on beşte üçüncü bölgedeki bir devriyeye öldürmek amacıyla ateş açıldı. Olay yeri Luciani Caddesi. Silah yedi altmış beşlik bir tabanca. Saat on altıda bir bölge nöbetçisine saldırıda bulunuldu. Olay Konsüler Caddesi ile Lakier Caddesi kavşağında gerçekleşti. Evet. Evet, Paris'e göre çözüm şehri kuşatmak. Polis karakollarının sayısını arttırmak ve sokakları tutmak. Buna katılmıyorum. Evet Corbière. Nerede kalmıştık?
O, olay Konsüler Caddesi ile Lakier Caddesi kavşağında gerçekleşti.
Cezayir Genel Valisi'nin emriyle. Madde bir. Silahla yaralanmaların tedavisinde kullanılan ilaçlar bundan sonra ancak ve sadece valilikten izin alınarak temin edilebilir. Madde iki. Tüm hastane ve sağlık ocakları tedavi altına aldıkları bütün hastalarla ilgili olarak emniyet yetkililerine iletilecek ayrıntılı bir rapor hazırlamak zorundadır. Cezayir Valiliği bildiriyor. Son zamanlarda kent genelinde sayıları onlarla ifade edilebilecek saldırı gerçekleştirilmiştir. Saldırganların Müslüman mahallelerden geldiklerine ve her defasında bu mahallelerin ara sokaklarında